Sevgili dostlar, saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim sezonunun ikinci dönem ikinci yazılısı coğrafya adına hazırlık videosu ile yine karşınızdayız. Umarım anlatımlarımız size yardımcı olacaktır. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Öncelikle başlıklarımız nelerdir, sizlere ne anlatılacak onlardan bahsedeyim. Bu videomuzda Türkiye iklim ve bitki örtüsü, nüfus piramitleri ve yerleşme coğrafyası adına bilgiler verilecektir. Zaten ikinci dönemin ikinci yazılısında daha çok bu konular işlendiği için bu konu başlıklarını ele alalım. Öncelikle arkadaşlarım Türkiye'nin iklimi üzerinde duralım. İklimini etkileyen faktörleri de ikiye ayıralım. Çünkü biz ayrım yapmıyorsak bu gelişigüzel çalıştığımız anlamına gelir. Önce ayrımını yapıp daha iyi anlamamız sağlansın. Ülkemizin iklimini etkileyen matematik konum olarak Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının Türkiye'nin iklimi üzerine olan etkisine bakalım. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için bir kere Akdeniz iklimi görür. Yalnız şunu unutmayın. Akdeniz iklimi gören her yer orta kuşaktadır ama orta kuşakta olan bir yer kesinlikle Akdeniz iklimi görür diyemezsiniz. Aynı zamanda Türkiye orta kuşakta olduğu için batı rüzgarlarından etkilenir. Bu da bizim iklimimizi etkileyen bir faktördür. Yani şöyle diyeyim, dünyada üç tane sürekli rüzgar var. Biri batı, diğeri ekvatoral kuşaktaki alize rüzgarları, diğeri de kutup kuşağındaki kutup rüzgarları. E ben de orta kuşakta bulunan bir ülke olduğum için beni batı rüzgarları etkilemesi gayet doğal. Aynı zamanda orta kuşak ülkeleri mevsimsel geçişleri çok net yaşadığı için bir yılda dört mevsim yaşanabiliyor. Bu da iklimimi etkileyen orta kuşak olduğunu olma özelliğim. Arkadaşlarım ekvatorda ve kutuplarda güneş ışınlarının geliş açısı pek değişmediği için mevsim diye bir kavramı pek göremiyoruz. Aynı zamanda Türkiye dönenceler dışında yer alıyor. Bunun ülkemize kattığı etki ise özellikle dağlarımızın güney yamacının bakı durumunda olması ve güneş ışınlarını asla dik almayışımız arkadaşlar. Türkiye'de böyle bir durum söz konusu. Kuzey Yarımküre'de yer almamızın iklime etkisi nedir ona bakalım. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer aldığı için genellikle güneyden gelen rüzgarlar Türkiye'yi ısıtırken kuzeyden gelen rüzgarlar Türkiye'yi soğutacaktır. Bu da hangi rüzgar diye hocanızın sormasına sebep olabilir. Hangi rüzgarlar Türkiye'nin ısınmasında etkili, hangisi soğumasında etkili diye. Arkadaşlar gelelim özel konumumuzun Türkiye'nin iklimi üzerine olan etkisi. Biliyorsunuz ülkemizin yükseltisi gayet fazla. Bu da batıdan doğuya doğru gittikçe artıyor anlamına geliyor. Dolayısıyla arkadaşlarım Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru gidildikçe arttığı için sıcaklık azalır, sıcaklık farkı artar. Karın yerde kalma süresi, karla kaplı gün süresi, Karın kalınlığı artarken ürünlerin olgunlaşma süresi uzar ve hasat süresi kısalmaktadır. Bu da iklime olan etkisi. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzandığı için Karadeniz ve Akdeniz'den gelecek olan denizel etki iç kısımlara giremez. Bu da kıyıların daha yağışlı, iç kısımların daha kurak olmasına sebep olur. Dolayısıyla yıllık sıcaklık farkı kıyıdan iç kısımlara doğru gidildikçe artmaktadır. E tabii bu da o bölgelerde farklı ürünlerin üretilmesini, farklı toprak, bitki ve ekonomik faaliyetlerin yapılmasını da sağlayacaktır. Türkiye'de bulunan iklimleri ilk önce bir görelim. Akdeniz ikliminin etki alanlarına bakalım. Akdeniz iklimi Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında görülürken, Karadeniz iklimi sadece Karadeniz ve Marmara'nın Karadeniz'e kıyısında görülmektedir. Sert karasal iklim sadece Erzurum, Kars ve Ardahan'da görülürken, diğer bütün hemen her yerde karasal iklim bulunmaktadır. Türkiye'de en geniş alan kaplayan iklim karasal iklimdir arkadaşlar. Her bölgede görülür. Akdeniz ikliminden başlayalım. Akdeniz ikliminin hangi özelliği? Önce tanımını verelim arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yazların sıcak olmasının sebebi enlemden, kurak olmasının sebebi dinamik yüksek basınçtan, kışların ılık olması denizellikten, yağışlı olması ise cephesel kökenli hava hareketlerinden kaynaklanır. Akdeniz, Ege ve Güney Marmara kıyılarında görüldüğünü söylemiştim. Aynı zamanda toprak tipi kara, kırmızı renkli Akdeniz toprağıdır. Terra rosa diye bilinir. Bunun kırmızı renkli olmasının sebebi de toprağın içerisindeki asit oranıdır, demiroksit oranıdır. En fazla yağışı kış mevsiminde alır arkadaşlar. En az yağışı da yazın alır. Yaz kuraklığı belirgin bir şekilde görülür. Aynı zamanda Akdeniz iklimi dünyada e, yağış ve sıcaklığın birbirine tam zıt olduğu tek iklimdir diyebiliriz. Yani kış mevsimi yağışlıysa Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarından bir yer alınacak. Hakim bitki örtüsü makidir. Maki tahrip olmuş bir üründür. Kızılçamın tahribiyle maki, makinin tahribiyle de garik dediğimiz ondan da kısa bitki türü, çalı türü ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar bu bölgede maki türü olarak yabani zeytin, kermez meşesi, akça kesme, keçi boynuzu, defne, koca yemiş, mersin sandal, sakız, zakkum ve tesbih menengiç gibi türler bulunurken bunların tahribiyle lavanta çiçeği, diken çalısı, funda, süpürge çalısı, laden ve yasemin gibi türler ortaya çıkmaktadır. Karadeniz iklimine baktığımızda Karadeniz ve Marmara'nın Karadeniz kıyısında görülen bir iklim olduğunu anlıyoruz. Yazlar serin, kışlar ılık, her mevsim yağışlı olan bir iklim türüdür. Türkiye'mizde güneşlenme süresi en az, bulutluluk derecesi de en fazla olan iklimdir. Dolayısıyla arkadaşlar güneşlenme süresinin az olması her zaman bulutlu olmasıyla alakalı olup o bölgede nadasa ayrılan toprak oranının da az olması anlamına geliyor. Nadas bir yıl ekip bir yıl dinlendirmektir tarlayı. Dolayısıyla bu gibi yerde böyle bir olaya gerek yok. Karadeniz Marmara kıyılarında görüldüğünü söyledim. Toprak tipinin kahverengi orman toprağı ya da podzol olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Ee, maksimum yağışı ise sonbahar mevsiminde almaktadır. Aslında hemen hemen her mevsim yağış vardır ama maksimum değerini sonbaharda, minimum değerini de ilkbaharda görmektedir. Karadeniz bölgesindeki yağışların kıyıdaki dağılışı ise Batı Karadeniz'de bin iki yüz elli, Orta Karadeniz'de yedi yüz elli, Doğu Karadeniz'de ise iki bin dört yüz milimetreye varabilmekte. Dağların hepsi kıyıya paralel uzanmasına rağmen neden bu şekilde farklı diye sorarsanız burada dağların hem yükseltisi hem de denizden gelen yağış getiren rüzgarlara bakış açısı etkili olmaktadır. Hakim bitki örtüsü ormandır. Tabii ki buradaki ormanlar hem geniş hem de karışık hem de iğne yapraklı şeklinde dizayn edilmiştir. Bu ormanların tahrip edilmesiyle de pseudo maki tarzında bitkiler ortaya çıkabilir. Arkadaşlarım, belki öğretmeniniz size geniş ve karışık yapraklı ağaçları bir arada verip bunları ayırmanızı isteyebilir. Hangisi geniş, hangisi karışık yapraklı ağaçtır, hatta hangisi iğne, hangisi geniş yapraklı ağaçtır bilmenizde fayda var. Kızılçam, karaçam, sarıçam, fıstık çamı, aynı zamanda ardıç, sedir, köknar, servi ve ladin iğne yapraklı iken ki biz bunlara ibreli deriz. Geniş yapraklı ağaçlar olarak meşe, kayın, gürgen, kızılağaç, akçaağaç, kestane, diş budak, ıhlamur, çınar ve kabak verilebilir. Bunların tahribiyle dediğim gibi makiye benzeyen, bu yüzden ismi pseudo yani yalancı maki olarak bilinen muşmula, ormangülü, kızılcık ve fındık gibi ürünler de yetiştirilmektedir. Diğer bir iklimimiz karasal iklimdir. Türkiye'nin hemen her bölgesinde bulunduğunu söyledim arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Tek bir sebebi denizden uzaklıktır. Denizden uzak olan tüm iç bölgelerde görülür. İç Anadolu sadece karasal iklim alırken bütün bölgelerin karasal iklim aldığı bir yer mutlaka vardır. Toprak step toprağıdır. Maksimum yağışı ilkbahar, minimum yağışını yazın almaktadır. Yağış kısmen de olsa diğer bölgelere göre düşüktür. Doğal bitki örtüsü steptir. Kısa boylu ot anlamına gelir. Tabii buradaki ağaçların insan eliyle tahrip edilmesiyle de antropojen stepler gelişmiştir. Bunlardan örnek olarak çoban yastığı, yavşan otu, sığır kuyruğu, koyun yumağı, üzeklik otu, gelincik, peygamber çiçeği, çakır dikeni, geven, kılıç otu ve çayır üçgülü verilebilir. Sert karasal iklim Türkiye'de sadece bir bölgede görülen iklimdir. O da Doğu Anadolu bölgesi, Erzurum, Kars ve Ardahan illerinde görülür. Yazlar kısa, serin ve yağışlı, kışlar ise çok soğuk ve sert geçer. Buradaki en önemli etken de yükseltidir. Hakim toprak çernozyumdur. Dünyanın en verimli toprağıdır. Yalnız ülkemizde bu toprakın olması orada çok iyi tarım yapıldığı anlamına gelmez. İklimden dolayı doğru düzgün tarım yapılamaz. Maksimum yağışı yazın alırken minimum yağışı kışın alır. Yani Akdeniz iklimiyle biraz zıttır arkadaşlarım. Hakim bitki örtüsü de çayırdır. Çayır yükseltiden dolayı ortaya çıkan uzun boylu ottur. Herhangi bir tahrip eseri değildir arkadaşlar. Örnek olarak kazayağı, kuzu kulağı, yılan otu, ısırgan otu, tarla sarmaşığı, düğün çiçeği, kardelen, taşkıran ve cincar verilebilir.
Arkadaşlar Türkiye'de gerçekten çok fazla bitki türü var. Etrafımızdaki ülkelerle kıyaslandığında yaklaşık on iki bin bitki türüyle Avrupa kıtasının tamamında görülen bitki türlerine yakın bir çeşitliliği barındırır. Tabii bunun sebebi nedir diye öğretmeniniz sorabilir. Neden Türkiye'de bu kadar bitki zenginliği var derse sebeplerine bakalım. Çeşitli iklim tiplerinin görülmesi tabii ki bitki türlerinin de farklı olmasını sağlıyor. Çeşitli toprak tiplerinin görülmesi, yer şekilleri ve yükseltinin kısa mesafede değişmesi, jeolojik zamanlarda meydana gelen iklim değişiklikleri, ülkemizin üç tarafının denizlerle çevrili olması ve coğrafi konum itibariyle arkadaşlar etrafındaki farklı hava kütlelerine, atıyorum İzlanda, ondan sonra Basra, Asor, Sibirya gibi basınç merkezlerinin etkisinde kalması da Türkiye'de bitki türünün zengin olmasını, çeşitli olmasını sağlıyor. Buna dikkat edin, bu soru gelebilir belki de. Endemik bitki nedir arkadaşlar? Bir de relik bitki var. Biliyorsunuz endemik bitki yerli bitkidir. Yani orada olması gereken bitkidir. Relik bitki ise kalıntı bitkidir. Sadece tanım olarak endemik bitki yerli, relik bitki kalıntı bitki diye de yazabilirsiniz. Türkiye'de yine çok fazla, en fazla bulunduğu yerde Akdeniz bölgesi Toros Dağları'nda bulunmaktadır. Tabii yeryüzü şekilleri burada en önemli etkendir. En az ise Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunur. Mesela endemik bitki nedir? beş örnek veriniz. Relik bitki nedir? beş örnek veriniz şeklinde bir soruyla karşılaşırsanız endemik türler olarak Köyceğiz Gölü çevresinde yani Muğla'da sığla ağacı, yine yine Muğla'da Datça hurması, Kaz Dağları'nda Kaz Dağı göknarı, Göller yöresinde Isparta Burdur gibi kasnak meşesi, Eber sarısı piyam dediğimiz Akşehir bölgesinde bir çiçek türü, anzer çayı, safran otu, ters lale örnek olarak verilebilir. Zaten dikkat ederseniz mesela sadece hurma demiyor, Datça hurması diyor, köknar demiyor, Kaz Dağı göknarı diyor. Yani o bölgeye ait olduğunu belirtiyor arkadaşlarım. Şimdi her iklim bölgesinin kendi yöresine ait bir klimaks bitkisi vardır. Yani Akdeniz iklimini, karasal iklimi, Karadeniz iklimini, sert karasal iklimi yansıtan bir bitki türü vardır. Buna klimaks denir. Atıyorum dedi öğretmeniniz, her bölgeyi yansıtan bir klimaks bitki vardır. O zaman Türkiye'deki şu bölgelere ait klimaks bitkileri nelerdir şeklinde veya klimaks bitkileri verip hangi iklim bölgesine aittir şeklinde sorabilir. Akdeniz kızılçam, Karadeniz ladin, karasal iklim bölgesini ispat eden, e, kanıtlayan bitki türü de, ağaç türü de sarıçam olarak bilinmesi gerekiyor. Türkiye'de en çok bulunan ağaç türlerinden geniş yapraklar meşe, kayın, gürgen, ıhlamur, kestane, çınar, akçaağaç, kızılağaç, titrek kavak ve diş budak. İğne yaprakları ise kızılçam, karaçam, sarıçam, fıstıkçamı, ardıç, köknar, sedir ve ladindir. En çok bulunan ağaçlar bunlar arasında meşe, kızılçam ve karaçam iken en az bulunan da okaliptus, kavak ve diş budaktır. Yani atıyorum diyebilir, karışık olarak verir öğretmeniniz. on tane bitki türü verdi mesela, bunlar arasında ağaç türü verdi. Bunları geniş yaprak veya iğne yaprak şeklinde ayırın demiş olabilir. Ülkemizde arkadaşlar bir de orman varlığına baktığımızda Türkiye'de orman alanı bakımından Antalya birinci durumdayken Kastamonu iki, Muğla üç, Mersin dört ve Kütahya beşinci sıradadır. Orman alanı olarak en son sırada Iğdır yer alır. Ondan önce Ağrı ve Nevşehir gelir. Ama orman oranı dediği zaman Türkiye'de bir numarada Karadeniz bölgesinden Karabük vardır. Buna dikkat edin. Orman alanı en fazla olan bölge derse Karadeniz, il derse Antalya, oran derse Karabük. Hatta şu e, soruları birlikte isterseniz yanıtlayalım. Türkiye'deki orman varlığı ile ilgili bilgimiz olsun. Belki bunu da size işte atıyorum sadece boşluk bırakarak verebilir. Orman alanı en fazla olan bölge der, nokta nokta bırakır veya diğerlerinden aynı şekilde sizin tamamlamanızı ister. Orman alanı en fazla olan bölgemiz Karadeniz'dir arkadaşlar. Orman alanı en az olan bölge ise Güneydoğu Anadolu. Orman alanı en fazla olan bölüm Batı Karadeniz iken orman alanı en fazla olan il Antalya demiştik. Orman oranı en fazla olan il ise Karabük'tü. Orman alanı en az olan il Iğdır'dır. Orman yangını riski en fazla olan Akdenizken orman yangını riski en az olan bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Çünkü niye? Orman yok. Yanacak bir şey yoksa risk de azdır. Vejetasyon bitkinin gelişimi anlamına gelir arkadaşlar. Vejetasyon süresi kesintiye uğramayan tek bölge hemen her mevsim yağışlı olduğunu düşündüğümüz Karadeniz bölgesi. Orman üst sınırı en yüksek olan bölge enlemden dolayı Akdeniz iken en alçak olan yine enlemden dolayı Karadeniz'dir. Ama orman alt sınırı yağışla alakalıdır. En aşağıda olan bölge yağışı en fazla olan bölge olacağı için o da Karadeniz'dir. Bunlara çok iyi dikkat edin. Bunların her biri bir soru olarak karşınıza gelebilir arkadaşlar. Gelelim nüfusla ilgili piramit sorularına. Atıyorum öğretmeniniz der ki bir tane piramit verir. Bu piramite ait olan, bu piramite sahip olan ülkenin e, ülke ile ilgili özellikler nelerdir şeklinde sizden isteyebilir. Önce piramidi bir tanıyalım. Belki de farklı bir e, soru gelme şansı da var. E, bir piramitten bakarak ne anlaşılabilir? Arkadaşlar piramidin altındaki yazılar şu anda yüzde olarak görünüyor ama milyon kişi olarak da yazılabilir. Eğer milyon kişi olarak yazılmışsa ülkenin toplam nüfusunu görebilirsiniz. Yaş ve cinsiyet yapısını görürsünüz. Zaten e, renkler cinsiyeti gösterirken yan tarafta bulunan sıfır dört, beş dokuz, on on dört gibi rakamlar yaşı gösterir. Yani piramide bakarak yaşı da cinsiyeti de görebilirsiniz. Genç ve yaşlı nüfus miktarını sıfır on dört, on beş altmış dört, altmış beş ve üstüne eleyerek yapabilirsiniz. Doğum ve ölüm oranlarını da yine tabana ve tavana dikkat ederek görürsünüz. Ortalama ömür, bağımlı nüfus oranını da yine bir nüfus piramidine bakarak görebilirsiniz. Bu bağımlı nüfus oranını size biraz bilgi vereyim. iki bin yirmi üçte kırk altı nokta üç iken Türkiye'de iki bin yirmi dörtte yüzde kırk altı nokta bire arkadaşlar düşmüştür. Bu iyi bir şey aslında. Bu çocuklarda otuz bir nokta dört iken otuz nokta altıya, yaşlılarda ise on beşten yüzde on beşten yüzde on beş nokta beşe çıkmış. Yani yaşlılardaki artış, çocuklardaki düşüş ülkenin geliştiğini zaten gösterir.
Evet, bir piramidin eğer yaşlı nüfusu fazlaysa o ülkenin geliştiğini, çocuk nüfusu fazlaysa o ülkenin gelişmediğini anlayacaksınız. Unutmayın. Ortadaki kısım aktif nüfus olarak bilinebilir. Çalışma çağı nüfustur. Asla çalışan nüfus demeyin, buna düşmeyin çünkü o yaş aralığında çalışıp çalışmadığını bilmiyorsunuz. Atıyorum şöyle bir piramit verdi. Bu piramidin tabanı çok geniş, üstü ise dar. Yani eşkenar üçgene benziyor ama içi konkav, yani içe bükümlü. Aslında gelişmemiş bir ülke. Bu gelişmemiş ülkelerde sadece yani şuradaki eşkenar üçgen, tam eşkenar üçgen ülkeye göre farkı bu ülkenin doğum çocuklarda ölüm oranının azaldığını gösterir. Ama bu ülke tamamıyla gelişmemiş olduğu için burada ve diğerinde aynı şekilde doğum oranları fazla, ölüm oranları fazla, yaşlı nüfus az, çocuk nüfus fazla. E o zaman çocuk nüfus fazlaysa ne diyeceğiz? Gelişmemiş bir ülke diyeceğiz ve demografik yatırım fazla. Nüfusunu ikiye katlama süresi çok kısa. Kişi başına düşen milli gelir fazla. Yani gelişmemiş ülkeyle ilgili okuma oranları düşük. Hemen her şeyi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama şu ülkeye baktığınız zaman bu ülke çok çok gelişmiştir. Buna da doğum oranı az, ölüm oranı az, yaşlı nüfus fazla, çocuk nüfus az diyebilirsiniz. Özellik olarak belki öğretmeniniz isteyebilir. Yani böyle bir grafik verir, piramit verir. Bu piramite ait olan ülkenin özelliklerinden dört tanesini, beş tanesini yazın diyebilir. Bu çok önemli. Yani zaten bunu bildiğiniz takdirde Ö S Y M'nin sorduğu bütün sorularda da bu iki piramit zaten esas alınmıştır. Gelişmiş olup olmadığını bildiğinizde takır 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 yazabilirsiniz. Bu ülkenin gerçekten gelişmiş olduğunu anlayabilirsiniz. Yalnız geleceğinde tehdit var gibi. Çünkü yaşlılar da öldüğünde ne olacak? Ülke kime kalacak? Kimseye kalmayacak. Dolayısıyla bu ülkenin alması gereken en önemli tedbir nüfusunu arttırmak olacaktır. Bu ülke bunun biraz farkına varmış. Tam böyle durağan giderken son zamanlarda nüfusunu arttırmış arkadaşlar. Bu ülkede yayılmacı bir politika seyredip nüfusunu arttırırken dikkat ederseniz son zamanlarda nüfusunu azaltma yoluna gitmiş. Sadece bunu anlayacaksınız. Örnek olarak iki tane piramit vereyim. Sizce hangisi gelişmiş, hangisi gelişmemiş, nasıl özellikler e, söyleyebiliriz? Şimdi sol taraftaki piramidimiz yani eşkenar üçgen piramidimiz gelişmemiş bir ülkeye aittir. Diğer tarafı ise gelişmiş. Gelişmemiş ülkelerde genç nüfus fazla, yaşlı nüfus azken diğerinde tam tersi. Gelişmemiş ülkede genç bağımlı nüfus ve ölüm oranı fazladır, diğerinde az. Gelişmemiş ülkede nüfus artış hızı yüksektir, diğerinde az. Gelişmemiş ülkede çalışma çağı nüfusunun yaş ortalaması düşüktür, diğerinde yüksek. Yani çocukların çalışmaması, okuması gerekmekte. Gayri safi milli hasıla diye tabir ettiğimiz kişi başına düşen milli gelir, gelişmemiş ülkelerde az ama diğerinde fazla. Nüfusun çoğu birincil sektörde yani tarım ve hayvancılık sektöründe çalışırken gelişmiş ülkelerde sanayi ve hizmet sektöründe çalışır. İkinci sektör sanayi, üçüncül hizmet demektir. Gelişmemiş ülkelerde ham madde satıp mamul madde alırken gelişmiş ülke ham madde alıp mamul madde satmaktadır. Kentleşme ve okuryazar oranı düşükken gelişmemiş ülkede, gelişmiş ülkede bu oran çok yüksektir.
Ve arkadaşlar dünyada nüfusun veya Türkiye'de fark etmiyor dağılışında etkili olan faktörlerden bahsedelim. Fiziki ve beşeri faktör olarak ikiye ayırabiliyoruz. Siz de zaten buradan görüyorsunuz. Burada bir ülke eğer gelişmemişse dağılımında, nüfusun dağılımında fiziki faktörler etkilidir diyebilirsiniz. Gelişmiş ülkelerde veya gelişmiş bölgelerde nüfusun dağılışında kesinlikle beşeri faktörler ön plana geçmektedir. Şöyle bir dünyayı bir gözetleyelim arkadaşlar. Dünyada neresinin nüfusu fazla, neresi az, sebep de nedir? Sadece renklerden gitmek istiyorum isterseniz. Dünyada özellikle kuzey yarımkürede kutba yakın olan yerler soğuk iklimden dolayı, dondurucu havadan dolayı, kardan dolayı, buzullardan dolayı nüfusu seyrektir. Sonra mavi yerlere bakalım. Mavi yerler mesela Kuzey Amerika'da Kayalık Dağları, Güney Amerika'da Ant Dağları, Asya'da yine Himalaya Dağları, Avrupa'da Alp Dağları. Bunlar yeryüzü şekillerinden dolayı nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Aynı şekilde turuncu kısımlara dikkat ederseniz Afrika'nın kuzeyinde, güneyinde, Amerika'nın güneyinde ve Avustralya'da var. Aynı şey e, bu Asya'nın orta kısmındaki yeşil alan içinde geçerli. Buralar çöl bölgeleridir. O yüzden çöl olduğu için, kurak olduğu için nüfus azdır. Ve mor renkli yere bakalım. Tam ekvatorun üzerinde. Nihayetinde burası ekvatordur. Aşırı yağış, bataklık ve ormanlık alan vardır. Bu yüzden nüfus azdır. Nüfusun en yoğun olduğu yerler Kuzey Amerika'nın doğusu, Avrupa'nın batısı ve Güneydoğu Asya. Bunlar tabii e, sanayi, ticaret, ulaşım ve tarımla alakalı. Ama şu Afrika'daki Nijerya dediğimiz orta kısımdaki yer nüfusu en fazla olan bölge olarak geçer. Tabii burada madencilik bir tık ön planda. Mısır'ın hemen yan tarafındaki yere baktığımızda da orada da Nil Nehri yani su kaynakları nüfusun artışına, o bölgede yoğunlaşmasına sebep olmuştur. Gelelim ülkemize. Ülkemizde nüfusun dağılışına baktığımızda Doğu Karadeniz'de çay tarımından dolayı, Orta Karadeniz'de sanayi ve tarım, Batı Karadeniz'de sanayi ve maden, yani nüfusun yoğun olduğu yerleri gösteriyorum sizlere, sebepleriyle beraber açıklamaya çalışıyorum. İstanbul dediğimiz bölgede yine hemen her şey var, yalnız tarım ve maden hariç. Güney Marmara sanayi ve tarım olurken, Ege'nin kıyı kesimleri tarım, ticaret, turizmden dolayı, Antalya turizm, Adana sanayi ve tarımdan dolayı nüfusu yoğundur. Antep bölgesinde hem tarım hem ticaret hem ulaşım etkili olurken Elazığ'da madencilik, Batman'da da aynı şekilde maden etkilidir. Ankara hem idari merkez olması, ulaşım, sanayi ve tarımla alakalı olarak nüfusu yoğundur. Bir de nüfusu az olan yerlere baktığımızda Yıldız Dağları yeryüzü şekillerinden, Biga Gelibolu yöresi ana ulaşım yollarına uzakta kalması ve şehitlikten dolayı nüfusu seyrek, Menteşe dediğimiz yörede Muğla'da yeryüzü şekilleri, Teke ve Taşeli platosunda da aynı şekilde yer şekilleri ve karstik arazi etkili olmuştur. Tuz Gölü ve çevresinde kuraklık etkili olurken Doğu Anadolu bölgesinde aşırı yükselti, soğuk iklim şartları ve yeryüzü şekilleri nüfusun seyrek olmasında etkilidir.
Dünyada ilk yerleşilen alanlara dikkat edin arkadaşlar. Öğretmeniniz bunun sadece yerlerini verip isimlerini isteyebilir. Ya da yerlerini verir, isimlerini verir. Burada hangi su kaynağının bu e, medeniyetlerin kurulmasında etkili olduğunu sorabilir. Dikkat ederseniz burada Mısır, Hint, Mezopotamya ve Çin medeniyeti turuncu renkle gösterilirken Aztek, Maya ve İnka medeniyeti de mor renkle gösterilmiş. Sebebini hemen anlatayım. Bu turuncu renkle gösterilen medeniyetler orta kuşakta, ılıman kuşakta kurulmuş. Kurulma sebebi ise verimli toprak, su kaynakları ve iklim özellikleri olurken Maya, Aztek ve İnka medeniyetlerinde alt kısımlarda bataklık, orman ve aşırı sıcak ve yağışlardan dolayı yüksek yerlere tercih etmişler. Tabii bunda inançları gereği de ve savunma amaçları da söz konusuydu. Ve bu e, medeniyetlerin kuruluşunda arkadaşlar özellikle hangi su kaynakları etkilidir diye ona bakalım. Mısır medeniyetinde Nil Nehri etkiliyken Mezopotamya medeniyetinde bizim ülkemizden çıkan bir tarafta Fırat, bir tarafta Dicle nehirleri etkili. Hint medeniyetinin bir tarafında Indus, bir tarafında Ganj nehirleri etkiliyken Çin medeniyetinin kurulmasında Sarıırmak ve Gökırmak çok daha fazla etkili olmuştur arkadaşlarım. Umarım yardımcı olmuştur. Ben konuyu anlatırken bakın öğretmeniniz şuradan çıkabilir dediğim yerlere bir tık daha böyle tekrardan dönüp bakarsanız iyi olur. Hakkınızda hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Biz sizin yorumlarınızla belli bir yerlere geldik. Devamı da yine sizinle birlikte olacaktır. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ay ay.